Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Eymen Çetinok. Bugün sizlerle zaman ölçme konusunu işleyeceğiz. Ve bu matematik serimizin son bölümü. Başlamadan önce kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, ilk önce e, yedi gün bir hafta böyle yazdım. Ee, otuz gün bir ay. bir ay yedi yüz yirmi saat. bir ay kırk üç bin sekiz yüz pardon kırk üç milyon iki yüz yirmi dokuz bin altı yüz otuz dokuz dakika burada yazdığı gibi. Bir ay e, kaç saniye derseniz iki trilyon altı yüz yirmi dokuz milyon yedi yüz kırk üç bin seksen üç saniye. Evet, bir de e, şöyle var, bir soru bir soru yazalım.
Ne? Kapandı ya.
Yazıyorum.
Kapandı. Buna bastığında kapandı ya.
Evet. Ayşe bir dakika. Ayşe dokuz haftalığına tatile gitmiştir. Ayşe kaç günlüğüne tatile gitmiştir? Şöyle yapacağız. dokuz çarpı yedi eşittir kaç? Ee, ilk önce dokuzar dokuzar yedişer yedi dokuz ee, yedişer yedişer dokuza sayalım. Ee, dokuz, on sekiz, yirmi yedi, otuz altı, ee, dokuz, on sekiz, yirmi yedi, otuz altı, kırk beş, elli dört, altmış üç, altmış üç. Burada duruyoruz. altmış üçü yazıyoruz. altmış üç. altmış üç günlüğüne tatile gitmiştir. Ve cevabımız bu. Bir soru daha yazalım.
Poçu poçu poçu. Poçu poçu poçu. Hey, beni tarif et.
Anne! Benim, benim Deniz. Anne! Anne ama sana bakacağım birazcık.
Evet, sorumuz burada. Elif on haftalığına tatile gitmiştir. Elif ka- kaç gün tatile gitmiştir? Evet, bunu da şöyle yapıyoruz. on çarpı yedi. Bu en kolay sorumuz oldu. Çünkü zaten on çarpı yedi, on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, yetmiş. Cevabımız yetmiş. Evet, matematik serimizin son bölümüne geldik. Kanalıma abone olmayı unutmayın.